Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Rocket League oynuyoruz. Hadi başlayalım. Allah, bizim kaleye gitmemiştir inşallah. Şöyle. Şunu alıp da çevirebilirim o topu. Güzel, uzaklaştırdım topu. Gol mü? Gol, gollük bir gol. Gol mü? Döndü top. Hayır. Çıkardım. Şimdi topu uzaklaştırmak amacıyla vuracaktım, vuramadım. Lan şuradaki şu nosu bir türlü alamadım. Kendi kalemden çevirdim şimdi topu oradan. Çık çık çık. At oradan topu. Ya. Hayır ya. Olsun arkadaşlar. Daha dört dakika var, bir şey olmaz hadi. Dokunabilirsem güzel olur. Dokunamıyorum. Şimdi top oradan dönüyor. Karşı takıma vurdurtmamak için adama vurdum. Topu şu anda bakalım bir. Şöyle bir top. Aha. Of, güzel uzaklaştırma var. Salın beni. Şimdi şöyle bir ilerle, ileriye attım topu. Yapamadım. Çevirdim. Çeviremiyorum. Hayır. Tam köşeye bir gol. Olabilir, sorun değil. Pardon arkadaşlar. Sesi geldiyse bilmiyorum ama. Aha, ben de. Ben de. Şöyle bir top. Ortaladım. Oğlum nasıl yok? Nasıl yok? Allah. Ya salsan var ya bizim o adam. Çok zor. Hadi bakalım. Şöyle.
Gol. Tamam, ben bu ben bu maçı çevireceğim hadi. Şimdi elim ısındı. Orada köşeye rakibin yetişemeyeceği her, hemen bir attım. Ve skoru iki bire getirdim. Top sekiyor. Şunu ben şuradan bir alayım. Oradan gol girerse kötü olur. Ha, tamam. Vurmaya çalıştım, olmadı. Rakip beni engelledi ama. Ben oradan tekrardan bir ortamsı bir şey yaptım kalenin tam ağzına. Vuramadık be orada. Vursak belki gol bile olabilirdi. Bir orta geldi. Kendim bir orta yaptım. Kendi ortama kendi şutumu kendim orta açtım. Kendim şut attım. Bu nasıl bir şey be? Bu maçı çevireceğim dedim, yaptım. Kendime orta açtım. Kendim attı. Şimdi <clears throat> top onların tarafına sekti. Gol girebilir. Çıkarttım bizim oyuncuyu. Sekti. Gol. üç iki çeviriyoruz maçı. Rakipler üzgün. Takım arkadaşımdan mükemmel bir top. Ben sadece altında izlemek, izlemekle sorumluyum. Bu topa gideceğim. Ben her gittiğimde genellikle bizim kaleye gider ama bu sefer gitmedi. Şunu şuradan alalım. Atabilirim. Atabilirim. Şunu şöyle atamadım. Vurursun. Vuramadı. Aa, hata yaptım. Şimdi hayır hayır. Uf, vurdum. Çok iyi vurdum. Ama gol girmiyor, güzel. Arkadaşlar zorluyorlar ya, rakip zor. Ama burada ben bir saniye, gol yemeyelim. Gol yemeyelim beyler. Gol yemeyelim beyler.
Hayır. Hayır be. Son dakika Lil Gamer bize bir gol attı. kırk saniyemiz var. Bir golle bir gole ihtiyacımız var. Yapabiliriz hadi. Direkt hata çıkıyoruz şimdi. Lil Gamer bizim kaleye direkt gitti. Oyuncumuz çıkartıyor. Şimdi ben şuradan hemen şunu aldım. Döndüm. Topa baktım. Top bizim kaleye gidiyordu. Kendi oyuncuları attı. Gol mü? Gol mü? Gol! Son golü de atıp fişi çekmiş miyim? Dört gol attık. Neredeyse hepsinde bir katkım var. Çınar Efe. Her şeyde bir katkısı var. Şimdi geri geldik. Ben full defansta duruyorum şu anda. Çünkü son dakikalar bir gol oyuna mal olabilir. Bir hata oyuna mal olur. Aa, ne yapıyorum? Of. Çok zor. Bitir artık. Bit. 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 Sonunda Blue Victory. Mükemmel bir oynayış. Ve Now. Bir maç daha oyn bir maç daha oynamayı kabul ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Oley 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 oley. Bu maçı da yenerek sizlere veda edeceğim. Top oradan seker. Şu... Aa, hata yaptım yanlış yere. Ha. Allah'tan bizim defans oyuncusu var ha. Şuradaki şu nasıl yavaşladım. Aldım, nasıl şut? Nasıl, o nasıl bir şut ya? Ya beni sal pembe araba. Patlatırım. Pembe arabadan. Ya pembe araba. Pembe araba. O pembe araba var ya. O bu muydu o pembe araba? Her neyse. Sorun değil. Bastım gidiyorum. Uf, mülük benden ben. Yo, of, bizim takım arkadaşı vurdu. Ben topa yön verdim. Vurdu, ben topa yön verdim. Ve benim mükemmel doksana golü.
Maç şut dedim kendime arkadaşlar. Tabii de chatten. Hayır, hayır. Trossard direkt. Nico Williams direkt. Direkler affetmiyor. Ortayı açtım vallahi, mükemmel bir orta. Kendi arkadaşım vur artık şu topa ama yapma o hatayı orada. Oh, ortayı açtım ben, tamam. Birisi vursa gol. Lan biriniz vursanız gol be. Onu da mı ben yapayım be? Onu da mı ben kurtarayım? Sırada reklam aklıma geldi. Uf. Nefesler tutkun bekliyorduk. Şimdi oradan attım. Bir vuruşta bir top önüne bıraktım arkadaşın. Pembe araba. Yine pembe araba araya girdi. Taylan. Buydu bak bana vuran. Öbürü atmış golü. Hadi. Şöyle çevirdim. Bakıyorum. Şimdi hayır. Hayır. Hayır, çıkarttım. Taylon. Hayır. Hayır. Ya hayır ya, ucu ucuna. Yine mi çevireceğiz acaba? Bakalım o zaman. Şimdi. Bitirelim o zaman men. Of. Bir orta. Uf. Güzel bir orta bak. Ortaya at ama artık ya. Ne yapıyorsun? Bu Tyler'ı sanmam. Ha. Tyler mu? Tyron mu? Anfi bizim takım arkadaşı rakip Tyron kendi kalesine atmasıyla golü buldu. Güzel bir gol. Hızlıca bir top. Bu sefer gitmeyeceğim. Fake verdim. Tamam. Şuradan ben şöyle bir aldım. Nasıl aldım? Biraz yaklaşayım, biraz uzak. Şöyle. Bu taktiktir bakın. Geriye gitmeniz gerektiği zaman da böyle hızlı bir şekilde geriye gidebilirsiniz derken. Bak görüyor musunuz? Şöyle. Of! Lan kendi kaleme mükemmel orta açtım. Hayır. Of, Allah'tan adam vuramadı. Orta mükemmel orta açtım kendi kaleme. Aha. Döner mi bana? Döner mi? Döner mi İskender mi? Dönmedi. Ben de o zaman İskender alırım diyecektim ama olsun. Bizim Andy Ferrers'ın golüyle Oh my god. Mükemmel bir gol. Ve yine çeviriyoruz. üç iki. Öldüm. Patladım lan, ne ölmesi. <laughs> Valorant çok oynuyorum bu aralar arkadaşlar oradan. Hayır, hayır, o hatayı yapamazsın. O hatayı orada yapamam. O hatayı orada yapamam. Linç yemek istemiyorum. Şu an olur, linçlemeyin arkadaşlar. Adam içimden geçti. Uzun. Dokunum, tamam. Şu, şuradan alalım. Uzak duralım. Şunu şöyle şöyle gidelim. At artık. Hadi lan. Gitmedi. Çevre, çevirecekler o topu oradan. Tamam, ben de. Rakiplerimi vurmaması için topu her şeyi yapanca ben. Şunu aldım. Of, güzel. Tamam, ne oluyor şu an? Bizim takım arkadaşı oradan çevirdi topu şimdi. Ben vuruyorum. Hayır, ne yaptın? Ne yaptın? Of, son anda girdi araya. Ne yaptın oğlum ya? Atacaktım ya. Niye dokunuyorsun ya? Sanki atabileceksin ya. Üf, köşeden. Bu sefer ben atarım. Ve birinci sırayı kaparım. Bir de pingim en yüksek benimki ping olarak. Bir ileri bir geri şimdi. Tamam. Bunu biliyordum. Bunu biliyordum. Bunu biliyordum. İleri doğru bir top. Güzel. Şunu bir top attım. Şöyle bir top. Vur, bitir bitir bitir. bitir. Lan kimse mi yok? Şu beşlik bir tane alayım. Lan dur. Lan dur. Şunu alırım ha. Nasıl? Nasıl götürme lan bizim kaleye. Trollüyor mu? Maçımı satıyor, anlamadım ki hiçbir şey. Of. Lan vur. Hayır. Ne yapıyorsun mal? Of, tamam. Ve size burada veda ediyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı. Yani görüşürüz man.